Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün size Pet Simulator 99'da çok farklı bir şey yapacağız. Daha önce başkaları yapmıştı ama bu sefer ben onu biraz değiştirerek farklı bir şekilde yapıyorum. Evet. Ne yapacağız tabii ki de bugün Pet Simulator 99'da bilmediğiniz bir şey. Daha doğrusu daha önce yapmadığım çeşitte bir video yapacağım. Video geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız isterim. Bu arada lütfen dediğim gibi yani videoları lütfen paylaşın. Yani bakıyorum benden kötü kapak fotoğraflı adamın videosu 8K izlenmiş yani. Üzülüyorum cidden. Yani ben o kadar yani kapak fotoğrafını hazırlıyorum. Oyun yapıyorum. Oyun yaptığım için bazı videoları editlemiyorum. Neyse. Sadece oyunları falan editliyorum genellikle örerken. Siz de Pet Simulator videolarımı izliyorsunuz genellikle. Orada çok edit olmuyor. Abi emek vermiyorsun diyebilirsiniz. Ama normal videolarımı izlerseniz görürsünüz. Neyse. Lafı fazla uzatmıyorum. Bu videoda dediğim gibi farklı bir şey yapacağız. Ne yapacağız ama dediğim gibi söylemedim. Söyleyeyim hemen. Random bir server'a girdim. Aslında şu an direkt oyuna girdim görmüşsünüz gibi. Ve saklambaç yarışması yapacağım. Evet ama farklı. Random bir şekilde serverlara girip saklambaç yarışması yapacağız. Neyse ilk olarak chat'e yazalım. Yazalım bir Türk var mı? Türk var mıymış? Biz de bakalım bir. Yani bir kişi benim arkadaşımdaki var. Türk var mı? Türk var mı? Hep beraber hadi. Türk var mı? Varsa yapacağız bunu. Random serverlara gireceğiz o zaman. Başka bir random server'a gireceğim. Veya Plaza'da yapabiliriz. Plaza'da 25-50 kişi var diye hatırlıyorum. Plaza'da yüksek ihtimalle daha kolay yaparız. Hadi hadi biriniz cevap verin. Daha doğrusu yazın. O zaman İngilizce yazalım bize hiç Türk yoksa. Tamam. Kim bedava hediye ister diyeyim. Hadi bakalım. Hadi. 2-3 kişi chat'e bir şey yazın ya. Hiç mi kimse oynamıyor doğru düzgün? Hepiniz AFK mısınız ya? Oyunun ortalama oyun süresi zaten 35 dakika falan normalde yani bayağı uzun. Evet. Tamam o zaman burada yoksa ne yapalım o zaman biz de plazaya gideceğiz mecbur yani. YouTube'dan birini de çağırabilirim ama siz tahminimce gelmezdiniz. Veya çok uzun sürede fark ederdiniz. Neyse hemen gidelim bir save up. Herkes de AFK ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Herkes yumurta açmaya kasılmaya bırakmasın. Yani ben kazanana ne vereceğim söylemeyeceğim, o sürpriz. Videonun sonlarına doğru görürsünüz. Tahmin etmeyeceğiniz bir şey vereceğim ama orasını görürsünüz. Orasına şimdiden verin. Hadi yüklensin bakayım oyun. Neden Pet Simulator 99 çekiyorum şu an? Normalde başka oyunda bir çekebildim ama çekmedim. Pet Simulator 99 videolarım daha çok izleniyor nedense. Bu arada. Genelde diğer videolarım da yani 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı izleniyor. Ama Pet Simulator daha fazla izleniyordu bazen bir gün ama bazen. Geçen attığım mesela Pet Simulator videosu 7 izlenmiş ya. Gizemli bileti bir elmasa koydum açık arttırmaya, o kadar az kişi izliyor. Tamam chat'e yazalım bir. Bu want free gift. Yok yanlış yazdık. Kim bedava hediye ister kardeş?
Hop. Kim bedava izliyor ister? Yazalım. Bir tane challenge'ımız var diyelim. Tamam. Dur yazalım. 30. Tamam, 30 saniyesi var adam, hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Neyse, neredesin bakalım? Bakalım neredesin? Hop. Neredesin kardeş? Senin adın neymiş? Dima bir şey. Tamam, artık seni görsem tanırım. Hop bakalım, burada da yoksun. Yok, sen değil misin kardeş? Kusura bakma, hop. Diye bir şey. Neredesin bakalım kardeş? İnşallah fake atmıyorsundur bana he. Sen miydin? Yok, sen değildin. Neredesin kardeş? Ya ben mi kör müyüm yoksa adam iyi benim saklanmış diyeceğim de adam nereye saklansın yani, plazada adam bulamıyorum. Hadi neredesin bakalım? Neredesin? Adam yok ya, adam server'dan mı çıktı? Tamam, pes pes. Ayağım pes et. İşte ben pes ettim, ayağım pes ettim de. Hadi gel bakayım, ben de neredesin bir bakalım böyle. Hadi neredesin kardeş? Adam nereye saklanmış? Tebrik ediyorum ben cidden. Server'dan çıkmadıysa tebrik ediyorum yani, orası ayrı. Server'dan çıkıp beni kandırdıysa adama yazıklar olsun yani. Niye kandırıyor beni? Adamın ismi neymiş? Bir de bakalım. Dia. Adam ara server'da mı acaba?
Hop 50K'yı al bakayım kardeş. Hadi al bakayım. Neden neden diyor. Tamam hop. Hadi veriyorsan ver, ne yapalım artık. 50K verdik sana, birkaç kişiye artık eşyalardan veririm item item. Ne yapalım artık, bu video için kıyacağız. <laughs> Çok büyük kazık atmış gibi göstermek için herhalde penguen verdi. Sonra arkadaşlarına gösterecek, bak ben 50K'ya bir tane penguen sattım diye. Neyse artık yap. 50K çok bir şey değil zaten. Yani aslında bir şey de ne yapalım. Bir Titanic bana kes satan var mı? Pro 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 işte. Bro pro. Karıştırmayayım şimdi. Bir server'a gidelim bakalım. İnşallah pro değillerdir çok. Yoksa benim vereceğim hediyeyi kabul etmezler herhalde. <laughs> Diyeceğim ki yine kim bedava hediye ister? Yani bu sefer yine aynı devam ettireceğiz. Adamlar inşallah bu sefer daha iyi katılım olur. Az önce bir kişi katıldı. Yani siz de diyeceksiniz ki abi keşke o serverda ben olsaydım. Abi ben olsaydım. Yani olsaydınız 50K'yı kasardınız. Şimdiki ne versem hediyeye ona bir bakayım aslında. Bazı eşyalarım kilitli olabilir. Bir eşyalarıma bakayım. Adama sonra ne hediye vereceğimi düşünüyorum. Acaba potion mu versem? Potion ben aslında ben potion'u kendime saklıyorum ama neyse. Potion alırım bir tane kendime. Daycare'dan, Daycare değil de. Bakın ben bileti 1 milyon sattım. Değeri 7 milyona çıktı ya. Keşke satmasaydım, neyse. Açık arttırmaya bir elmasa koydum he bu arada. Haberiniz olsun. Bilet o zaman önemliydi. Bir kristal anahtar veririz. Bir kova veririz. Bir de şu eşyalardan veririz. Anahtar ucu he, bir tane daha yapabiliyormuşuz. Yani iki tane kristal key. Tamam. Yazıyoruz yine chat'e. Want free gift. Evet, bu kim bedava hediye ister? Hadi gelin kardeşler. Hadi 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 hadi. Tamam. Yazalım.
Hadi bakalım. Hadi kardeş saklan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Monkey bir şey bir şeymiş adamın ismi. Hop neredesin bakalım. İnşallah bulabilirim seni. Hop bir bakalım. Ben göremiyorum adamı, siz göremiyor musunuz? Aa gördüm. Nereye saklandı ya adam? Adam az önce burada değil miydi ya? Tamam kardeş seni de vurarım. Neymiş ismi? Brand. Bir şey bir şey. Neredesin sen kardeş? Seni de vururuz merak etme sen. Öyle zorlama kendini yani. Ben de varım diyorsun. Hop. İnşallah kötü bir yere girmemiştir yani benim sıkışacağım bir yere. Yani şuranın altına girme. Sakın buranın altına saklan, bak kötü bozuşuruz he. Evet okey buldum seni. Dur. Adam bekle. Sana da bir tane hediye atarım. Hop al bakayım kardeş. Hediyem bu olsun. Hop birazcık da şundan atalım. Evet sana bir 50K'ya yakın verdim. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Yazalım şuraya da. Jonga tebrikler. Tamam adam bug oldu diyor. Tamam o kazanmış. Galiba bu adam katılmıştı. İnşallah beni kandırmıyorsundur kardeş.
Oh, 8 tane de bu flower vereyim. Hop. Al bakayım kardeş, hadi hayırlı uğurlu olsun, veriyorum sana. Al. Ben şimdi yazalım. Yazalım chat'e. Tamam, tebrikler kardeş. Yani görmüş olduğunuz gibi bence eğlenceli yani. Bir kişiye daha yapalım hadi. Sonra da videoyu bitirelim. Başka bir server'a gidelim. Hop. YouTube, daha doğrusu video için, YouTube için demeyelim de. Sanki YouTube'un kendi kanalı için yapıyoruz. Ay hiçbir tane yine sanmıyorum ya, başka hiçbir tane. Kozmik de bayağı bir ay durdu ama değersiz. Ne ara, hangisi değerli? Ha bak bu 916 kişi de varmış. Evet, Titanic Silver Dragon. Ben birkaç kişi olmasını bekliyordum ama ne yapalım? Böyleymiş. Neyse. Hadi ışınlansın bak. He, ışınlanalım bakalım. Yani bence bu seferki daha eğlenceliydi. 3 kişi katıldı sonuçta. 3 kişiden yani biri kazandı. Bence bu seferki daha iyi dediğim gibi. Sizce nasıl olmuş yorumlara yazın. Ödüllü saklambaç videosunun devamını gelmesini istiyorsanız videoya 5 like gelmeli, haberiniz olsun. Bu videoya en az bir 5 like gelmeli. Devamını istiyorsanız tabii ki de. İstemiyorsanız abi başka bir şey deneyin. Ben de denerim. Yani biraz düşünürüm tabii. Siz de yardım ederseniz veya siz etmezseniz ben Türk vurursam olur. Tamam, yine aynı şey yazıyoruz. Bu. Kim bedava hediye ister? <coughs> Evet. Kim bedava hediye ister? Kim ister? Kim? Kim hediye ister? Tamam, Messi diye bir adam buraya gelecek. Yazalım bir. Galiba Aydın ki bu sefer yanlış yazdım.
Haydi dancing. Hadi gelin bakayım. Tekrar yazalım, adam gitti. <clears throat> Hadi kim bedava hediye istiyor hadi. Hadi ben scammer değilim, bakın video çekmeye çalışıyorum burada. Hadi. Hadi ya gel ya, bir video daha yapmak istiyorum hadi ya. Hadi. Yani gelmezseniz ben kârdayım ama olsun. Siz gelin hadi biriniz. Video eğlenceli olmaz yani, ben de eğlenmiyorum açıkçası şimdi. Bu arada öksürdüğüm için kusura bakmayın. Hadi biriniz. Gel hadi. Dur yazalım bir. Yazalım. Tamam. 30 saniye var. Hadi kardeş kaç. Hadi noob. Hadi noob hadi. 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 Hadi noob kardeş. Hadi. Hadi kardeş. Tamam tamam. O zaman biz ne yapalım? Hediyemizi vermeyelim. Hiçbiriniz hediye istemiyorsunuz ya. Neyse o zaman ne yapalım? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki dediğim gibi bu tarz videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.